Şimdi ne diyorlar? Diyorlar ki ecdatlarımız. Diyor ki mesela bir şey soruyorsun, diyorsun ya bu haramdır. Bu müziktir, haramdır. Ya ecdadımız yapmış. Ecdadın kim senin? Osmanlı yapmış. Ya kardeşim senin ecdadın Kur'an ve sünnetin önüne mi geçmiş yani? Yok. E ne konuşuyorsun o zaman? Ben sana diyorum ki Allah Resulü böyle demiş. Sen diyorsun ki benim ecdadım böyle demiş. Ya kim takar senin ecdadını? Ne benim ecdadımı, ne senin ecdadını, ne başkasının ecdadını kim takar? Kim? Çünkü ekseriyet müşriklerin verdiği cevaplar böyle. Kalu inna vecedna âbâena ala ümmetin. Biz babalarımızı bu din üzere bulduk. Hepsinin ortak özelliği bu sözdür. Ve biz bu yol üzere devam edeceğiz diyorlar. Bugün şimdi biz insanların sözüne bakarak şuraya takılırsak dersek ki kardeşim tamam sen diyorsun ki ben Osmanlıcıyım. E bugün Osmanlı mesela bir sürü hurafe uyduruyor. Mesela bakıyorsun adam mevlid yapıyor. E mevlid İslam'da yok. Bir sürü kandil uydurmuşlar, yapıyorlar. Tasavvuf gibi İslam'ı kökten yıkan bir şey uydurmuşlar. Bunların temeli hep Osmanlı'dır. Osmanlı varken güçlendi bu bidatlar. Kabirlere bakıyorsun hepsi kaç karış belli değil. Sebebi ne? Osmanlı varken yapılmış zaten belli. Gidin tarihi yerlere bakın göreceksiniz. Osmanlı'nın diktiği o kabirleri görün. Hepsi çok uzun. İşte bu kabircilik, bu eski Mekke müşrikliği oradan geliyor kardeşler. E sen dersen ki kardeşim ben Osmanlı'da bunu buldum. Sen de müşriklerin dediği gibi inna vecedna âbâena ala ümmetin, ben bu ümmeti bu hal üzere buldum ve ben ona uyarım dersen o zaman ne olur kardeşler? O zaman işin içinden çıkamayız. Hemen İranlılar girer devre. E kardeşim e bizim de babalarımız, dedelerimiz, mecusi olan dedelerimiz vardı der ve İslam'a birçok hurafe sokar. Soktu mu? Soktu. Onlar da dedelerinden bir şeyler soktu. Hemen geliyoruz Hindistan'a. Hinduizm'den birçok şey İslam'a sokuldu. Bugün mesela tasavvufu yönetenlerin çoğu Hindistanlı kardeşler. Bu İmam Rabbani Hindistanlı. Biraz Hinduizm'den, biraz oradan, biraz buradan İslam'ı yoğurarak böyle bir din attılar ortaya. İranlılar Mecusilikten biraz din attılar ortaya. E bizim Türkler Osmanlı, bazıları şamanizmden, bu Orta Asya Türkleri ve benzeri ırklar ne yaptılar? Şamanizmi İslam'la karıştırarak insanlara sundular. Herkes biz dedelerimizden bunu bulduk, buna uyarız, başkasına uymayız derlerse Allah muhafaza, aha şimdi içinde bulunduğumuz ortamın ta kendisi olur. Çünkü şu anda İslam ümmeti çok sıkıntılı bir durumda. Allah muhafaza. Yani paramparça, darmadağın, insanlarda ümmetçilik anlayışı yok. Ne anlayışı var? Daha çok herkes dedelerinin peşinden gidiyor. Hala öyle yani. Bugün Suud aynısını yapıyor. Bakıyorsun Türkler de aynısını yapıyor. Osmanlı'nın peşinden koşuyor bir kısım insan. Bir kısım insan onların peşinden koşuyor. Bir kısım insan bakıyorsun Ömer radıyallahu anh'a düşmanlık ediyor. Neden? Çünkü Mecusilerin imparatorluklarını yıktığı için. Hindulara bakıyorsun, adamlar bir tesbih taşıyorlar. Hinduizm'de var, İslam'da yok. Adamlar bir zikir yapıyorlar, bir rabıta yapıyorlar. İslam'da yok. Hinduizm'de var ve benzeri oradaki dinlerde var. E kardeşim, herkes dedesinden bir şey alır getirir koyarsa işte bu din yok olur diyebilirim.